Merhaba arkadaşlar, bugün hep beraber ne oynayacağız? Ne oynayacağız? Tabii de PES oynayacağız. PES'te kutu varsa kutu açacağız. Yani kutu değil de başka bir şey işte. Onu yapacağız, bunu yapacağız, şunu yapacağız, maç oynayacağız. Takımı güçlendireceğiz, oyuncu açacağız. Tabii bir videoya da sığmaz ama yapabildiğimi yapacağım. Giriyoruz. Girdik. Evet. Mektup işte, mektup açacağız. Mektup gelmiş. Bayağı gelmiş. Şimdi gir gol diyor. Şimdi arkadaşlar size bir taktik göstereceğim. Gir lan. Taktik göstereceğim size. Şimdi burada kaleci ye bekliyorsunuz. Kaleciyi bekliyorsunuz. Evet. O eğildi ya öyle. Onu yaparsa sola, böyle kalırsa, hiç o diğer hareketi yapmazsa da sağa atlayacak. O yüzden sola atlayacağı için sağa atıyoruz. Bakın. İşte böyle. Böyle oynanır bu. Devam edelim. Bayağı bir şey aldık. Gir mektuba. Gir. Tümünü al. Tamamdır. Şimdi <clears throat> kutu açacağım sözleşmeden. 150 altınım var. Gir. İlk önce beleşi açacağım. Nerede? Burada.
Ana tek bir tane kalmış. <laughs> Haydi bismillahirrahmanirrahim. Atla. Vay anasını satayım ya. Neyse. Acaba ne açsam? Quaresma var mı lan? Oğlum Quaresma keşke olsa ya. Şuraya bakabilir miyim? Heh. Aa, Semih gelmiş. Semih Kılıçsoy. Nerede? Burada. Alabiliyor mu? Ana benim 3'üm var. 3'ten ne alabiliyorum? Oh, 3'ten çok kötü. Neyse 4 yapıp Semih'i alacağım. Semih'i seviyorum. Abdülkerim de gelmiş. Neyse şuna bakayım. Boş. Abdü gelmiş. Şimdi hangisini? Ana azmış. Eskiden bayağı çoktu bayağı. Git git. Bak şuraya zar zor geliyorduk eskiden. Şimdi. Hangisini açsam ya? Kararsız kaldım. Ben en iyisi şundan aç. Bu değil. Bu. Heh. Aç bakalım. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya bu ne? Neyse geçmeyeceğim. Belki güzel çıkar. Bir bana bir Messi ver oldu. La Liga. Livardo mu? Alvaro'muş. Bu ne biçim oyuncu? Aman. Oyuncuya bak ya. Geri. Geri. Şimdi girelim maçımıza. Ligim. Çaykur Rizespor. 900 mü? Maşallah maşallah. Orta seviye. Profesyonelde mi oynasam? Profesyonelde oynayayım. Haydi bakalım. Kadro belli ya. Aynen. Değiştirmem gerek. Şuraya bakayım. Ha bu benim eski kadrom. Tamam. Bu eski kadrom. Yenisi böyle değil. Yenisi 3000 falan. Bu 2800 bu. Çaykur Rizespor. Haydi bakalım.
Aha ben başlıyorum. Bismillah. Gel gel gel. Hop şöyle vereyim. Ya vay anasını satayım. Bas şuna. Hop. Yanlış verdim. Sağ ol canım. Hop. Uy. Aha. Hayır. Oy. <laughs> Orada Messi ile şut atacaktım normalde. Oo. Su. Ronaldo. Profesyonel. Gel babuş. Gel babuş. Hadi be kardeşim al şundan. Sağ ol. Dalmayacaksınız. Tamam dalmayın bana. Şunu. Koş. Koş Rudiger. Senin kuşun kuş değil anasını satayım. Onusunu satayım. Hop. Koş bakayım. <sighs> Aha. Anasını satayım. <laughs> Enayi. İki gol şansını da kaçır. Bak şimdi. Hop. Kat. Benimkinin kafasına çarptı. Enayi atamadım. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Hadi. At. <clears throat> Hayır. <clears throat> Koş Messi. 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 Pas. Pas diyorum. Pas. Ronaldo anasını satayım. Vay oğlum çok üzüldüm lan. Ver şuna. Cristiano. Cristiano. Kylian. Kylian Mbappe senin kafanı Uy. Uy. Anasını satayım. Çok iyi oynuyorum. Hocam faul, hocam faul, hocam faul. Verin faulümü, verin faulümü. Dal şuna. Ya.
Koş koş koş. Messi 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 Ankara. Ya hocam ya. Hocam nasıl sarı kart? Allah belanızı versin. Bak burada adamın ayağıyla temas bile etmiyorum ya. Adamın ayağıyla temas bile etmiyorum. Yani temas ediyorum da. Temas ediyorum adamın ayağına. Dokunmadım bile anasını satayım ya. Nasıl bir şey? Sen PES'te kaydın mı? Hemen sarı kart. Ya hocam Allah belanızı versin. Bak. Ya ne yaptım hocam, ne yaptım ya? Yanlış. Yok, yanlışlıkla olabilir ama piçler her şeyi yapıyor. Koş lan, sen koşarsın. Lan amına. Aha Casemiro. Ver bakayım pası. Ver şuradan orta aç. Kafa. Al şunu. Offside. Enayi. Kaleci ver şuna. Nijda. Nita. Nita mı Brawl Stars mı oynuyoruz? İlk yarı 1-0. Eskiden 4-0 yenildiğim profesyonele şimdi 1-0 yeniyorum. Ha sen oğlum. Ben en iyisi bir maç oynayayım sonra kapatayım. Başka oyunlar da oynayacağım çünkü. Vay anasını satayım. Bastoni. Koş lan. Hadi. Attı. Aa taç. Çok üzüldüm lan. Lan top nerede? Ver. Allah. Messi. Bastoni. Gel. Gel gel benim. Gel gel gel. Uy, çok iyiydim. Vur lan. Vur lan vur. Lan Pepe. Pepe Pepe Pepe. Enayi. At lan at lan at.
Senin kafana sıçayım. Nereye atıyorsun? Ferdi. Ferdi. Allah belanı. Oğlum. Ben faul yapıyorum adamlar. Faul değil. Penaltı direkten. Ben faul yapıyorum. Yani faul yapmıyorum. Adamlar faul veriyor. Hakem tabii. Adam faul yapıyor. Bana bir şey yani adam bir şey vermiyor. Bu ne biçim bir şeydi kardeşim? Doğru düzgün hakemliğini de yapmıyor. Ey Allah'ım ya Rabbim ya. Dal Ferdi. Dal Ferdi. Helal. Ya. Ya. Abicim siz nasıl bir şeysiniz ya? He? Tamam. Tamam. Ey Allah'ım ya. Bitti 1-0. Ağla. Ağla. Çaykur ne oldu? Orçucu. Böyle ağlarsın işte. Lan nereye sıkıyorsun şunlarla? Ama Ronaldo gerçek güzel ya. Of. Bu Semih'e benzemiyor mu lan? Yani az bir şey benziyor. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Aa.